Herkese merhaba arkadaşlarım. Benim adım Defne. Yanımdaki kişi de benim annem Ayşenur. Bugün sizlerle birlikte benim şeker hastalığımla alakalı bir şeyler konuşacağız.
Evet, herkese merhabalar. Ee, Defne'nin özel isteği ve bazı arkadaşlarımızın yeni diyabet olmuş, şeker tanısı konulmuş bazı insanların isteği üzerine bu YouTube kanalını açmayı düşündük. Ee, sizlere daha iyi yardımcı olabilmek, sizlerin yanında olabilmek adına. Ee, biz kızım Defne ile birlikte yaklaşık e, dört yıldır şeker tanısı konuldu. Hastalığı demek istemiyorum çünkü diyabet bir hastalık değildir. Sadece sağlıklı yaşam tarzıdır. Ee, biz dört yıldır, dört yılı geçiktir e, diyabetle birlikte hiçbir engel konulmadan yaşamaya devam ediyoruz. Bu bizim için hiçbir şekilde bir engel olmadı. Aksine daha sağlıklı yaşam tarzı oldu. Değil mi Defneciğim?
Evet.
Neler yiyorsun şimdi? Mesela sayalım. Sabah kahvaltısında neler yiyorsun?
Yumurta, domates, salatalık, peynir, süt içip yiyorum. Bir de su.
Yani daha sağlıklı besleniyoruz. Nutella yiyebiliyor musun?
Her günde bazen bir tane az.
Evet.
Küçük bir ekmekte.
Yani bir küçük bir ekmekte bir çay kaşığı kadar.
Mesela şöyle böyle uzun bir ekmeğimizin yarısını yumurtayla yediğimde şu kısmını Nutella'ya sürüp yiyorum. Yam yam yam.
Yani hiçbir şey yememe gibi bir durumumuz yok. Diyabette her şeyi yiyebiliyoruz. Sadece ölçülü miktarda. Ya da benim yaptığım gibi daha sağlıklı bir şekilde hazırlayarak, dışarıdaki fast foodlar yemektense bunu evde hazırlayıp yiyerek Defneciğim her şeyi yiyebiliyor ve diyabetimizi e, o şekilde yönetiyoruz. E, dört yıldır şeker, e, üç aylık H bir A bir C değerimiz kesinlikle bir yedinin üzerine çıkmadı. altı ve yediler seyrinde devam ediyor. Bu da bizim bir başarımızı gösteriyor. Doktorumuzun da bizi tebrik etmesi bizi onurlandırıyor. Ee, sizlere de bu YouTube kanalında bugünden sonraki videolarımızda e, daha sağlıklı besinlere, e, diyabete yönelik nasıl hazırlanabileceği, daha eğlenceli, diyabetli olmanın yüzmeye, spora e, ya da resme hiçbir engel olmadığı, gayet gezebildiğimizi, eğlenebildiğimizi, bununla yaşanılabileceğini göstermek adına devam edeceğiz. Bugünden sonraki videolarımızı takip etmeyi, bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Lütfen takip edin, faydalı bilgiler edineceğinize eminim.
Umarım tüm diyabetli çocuklara e, sağlık getirir videolarımız, huzur getirir tüm ailelere, mutluluk getirir ve bizden herkese kalp.
Bir de arkadaşlarım aboneye basmayı unutmayın ve bildirimlere basmayı hiçbir zaman unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.